Evet değerli hemşehrilerim, bu Kütahya Belediye'mizin resmi internet sayfasından açıp kent bilgi sistemine girdiğimiz anda kent bilgi sistemi içerisinde mezarlık bilgi sistemi modülünü tıklıyoruz. Mezarlıkta bulunan mevtanın adresini girdiğimizde biliyorsak Mebis mezar mevta bilgisine tıklıyoruz. Mezarlığımızda 13 Taksim 4-15'te ve 5 Taksim 2-78'de 2 adet aynı isimli mevtamız bulunmakta. Örneğin birini tıkladığımızda yolla ilgili, evet, şurada gördüğünüz gibi mezarlıkla ilgili yol tarifinde bulunduğumuz yerden mezarın bulunduğu yere kadar yolu tarif ediyor. Kaç metre ve nerede olduğu ile ilgili. Şehir mezarlığımızın tamamında, Evliya Çelebi mezarlığımızın da bir kısmında bu sistem uygulamaya geçti. Diğer eski mezarların okutulması ve bu sisteme dahil edilmesiyle ilgili eski mezarların da mezarlık bilgi sistemine kaydını sağlayacağız inşallah. Hayırlı olsun. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum.